Daha önce Zhiyun'un stüdyo kullanımı için özel olarak tasarlanmış olan Molus B serisinden B yüzü incelemiştik. Şimdi ise onun bir tık büyüğü, yani abisi diyebileceğimiz Molus B iki yüzü detaylıca birlikte inceler olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Molus B serisi şu an için dört modelden oluşuyor. Başlangıç modeli B yüz, hemen üzerinde B iki yüz var, sonrasında B üç yüz ve en güçlü model olan B beş yüz. Bu seride B yüz ve B iki yüz aynı kasa yapısında, B üç yüzde de B beş yüz aynı kasa yapısında. B serisi daha çok stüdyo gibi yerlerde sabit kullanım için tasarlandığından paket içinde herhangi bir taşıma çantası yok. Hatta kutu içeriği de son derece sade. Pakette kağıtların ardından reflektör, güç kablosu ve ışığın kendisi yer alıyor. Molus B serisinin güzel yanı harici bir kontrol ünitesi ya da güç ünitesine ihtiyaç duymaması. Direkt olarak kabloyu prize takıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Önce teknik özelliklerinden bahsedeyim. B iki yüz iki yüz watt gücünde ve bir metreden aksesuarsız olarak en fazla beş bin beş yüz Kelvin'de sekiz bin üç yüz yetmiş lüks parlaklığa sahip. Reflektörü taktığınızda ise beş bin beş yüz Kelvin ve altı bin beş yüz Kelvin'de otuz dokuz bin dokuz yüz lükse kadar çıkabiliyor. Tüm B serisi iki bin yedi yüz ile altı bin beş yüz Kelvin arası ayarlanabiliyor. B iki yüzde C R I ve T L C I değeri doksan altı, T M otuz R F yaklaşık olarak doksan dört, T M otuz R G yaklaşık olarak yüz bir. S S I değeri ise belirtilmemiş. B iki yüz yüz kırk altı, yüz seksen bir, yüz altmış milimetre ölçülerinde ve bir nokta dört kilogram ağırlığında. Zhiyun bu tasarım ile geleneksel ışıklardan yüzde elli dört daha küçük ve kullandığı soğutma sistemi sayesinde de yüzde yetmiş daha sessiz çalışıyor. Kasanın büyük bir bölümü plastik, bazı yerleri de yarı saydam plastikten yapılma. Plastik olması sizi korkutmasın çünkü ısıyı çok iyi bir şekilde dışarı attığı için erime ve benzer gibi bir durum söz konusu olmuyor. Ki bu arkadaş uzun süreli kullanımlar için tasarlanmış. Sağ, sol ve arka kısımda yer alan mavi yapraklı fanlar hem şık görünüyor hem de soğutma açısından mükemmel bir iş çıkarıyor. Ayrıca üst ve alttan baktığınızda soğutma bloğunu da görebilirsiniz. Kullanılan fan sistemi Zhiyun'un özel olarak tasarladığı V-Tip Dynavert soğutma sistemi. Bu fan otomatik olarak çalışıyor, yani kapatıp açamıyorsunuz. Fan yavaştan çalışmaya başlıyor. Baktı ki ortam hala sıcak, o zaman hızını arttırıyor. Hemen fan sesini de dinleteyim size.
Işık ayağı kısmında bir şemsiye yuvası yer alıyor. Ayrıca sağ tarafta yer alan kolu gevşeterek öne arkaya ışığı hareket ettirebiliyorsunuz. Altı da gevşetirseniz üç yüz altmış döndürebilirsiniz. G serisinde yer almayan ışık tutma kulbu neyse ki B serisine konmuş. Böylece çok daha rahat bir şekilde ışığı yönlendirebiliyorsunuz. Ayrıca alt kısımda açma kapama switch'i ve güç girişini de görebilirsiniz. Arka kısımda ekran, sağda ve solda ise kontrol tuşları, çarkları diyelim biz buna, bunlar yer alıyor. Sol tarafta yer alan tip C portunun da iki işlevi var. Biri yazılım güncelleme, diğeri ise kablolu kumanda desteği. Normalde B serisini telefon uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz ama eğer isterseniz B serisi için tasarlanmış K bir kablolu kumandayı tip C üzerinden bağlayıp ışığı kontrol edebilirsiniz. Chip on board L E D'i koruma amaçlı paket içerisinde bir plastik koruyucuyla birlikte geliyor. Bowens mount'a sahip olan B serisi aksesuar kilidine ise üst kısımdan ulaşabiliyorsunuz. Mandalı açtığınızda direkt bu kısım serbest kalıyor. Reflektör her zamanki gibi son derece güzel tasarlanmış. Yerine biraz zor oturuyor gibi geliyor ama bir iki oturmadan sonra hem siz alışıyorsunuz hem de yuvasına tam olarak alışıyor. Bu arada bir bilgi vereyim. B serisinde herhangi bir ışığı açtığınızda üstte yanıp sönen bir kırmızı ışık göreceksiniz. Bu Bluetooth ışığı, kapatamıyorsunuz. O yüzden bu kısmı pek kurcalamayın. Ekranda üstte Kelvin'i, altta ise ışık şiddetini görebilirsiniz. Soldaki çarkı çevirerek ışık şiddetini sıfırdan yüzde yüze, yüzde birer dilimler halinde değiştirebilirsiniz. Sağdaki çarkı çevirerek Kelvin'i iki bin yedi yüzden altı bin beş yüze kadar ayarlayabilirsiniz. Soldaki tuşun ortasına her bastığınızda ışık şiddetini hızlıca yüzde sıfır, yirmi, kırk, altmış, seksen ve yüzde yüz olarak ayarlamak mümkün olacaktır. Sağdaki tuşun ortasına her bastığınızda ise Kelvin'i iki bin yedi yüz, üç bin iki yüz, dört bin üç yüz, beş bin beş yüz ve altı bin beş yüz olarak hızlıca ayarlayabilirsiniz. Soldaki tuşun ortasına basılı tuttuğunuzda sizi kısa bir menü karşılıyor. Burada dili Çince veya İngilizce olarak ayarlayabilir, Bluetooth'u resetleyebilir ve aygıt yazılımı sürümünü görüntüleyebilirsiniz. Eğer Bluetooth'u hızlıca resetlemek isterseniz soldaki tuşun ortasına üç kere basmanız yeterli olacaktır. Eğer ki telefon uygulaması ilk kez bağlantı yapacaksanız öncelikle bir resetleme yapabilirsiniz. Sağdaki tuşun ortasına üç kere bastığınızda ufak bir bilgiler ekranı çıkıyor. Basılı tutarsanız da efektlere girebiliyorsunuz. Burada yer alan on üç farklı efektin ışık şiddetini, frekansını, renk sıcaklığını gibi ayarları direkt olarak buradan değiştirmek mümkün. Mevcut efektler S O S, paparazzi, ateş, bozuk ampul, T V, şimşek, patlama, flash, kaynak, C C T nefes, havai fişek, C C T flash ve C C T tekrar şeklinde. B serisinde bir mikrofon olmadığı için müzik modu bu arkadaşta yer almıyor. Bunu da ek bir bilgi olarak vereyim.
Son olarak testlere geçmeden önce açma kapama switch'ini açık bırakıp ışığı fişten çekebilirsiniz. Taktığınızda da direkt olarak çalışacaktır. Bunu da böyle uzun uzun anlatmak yerine arkadaşlar buna live modu demişler. Gelelim ışık testlerine. Önce farklı ışık şekillendiricilerle neler yapabiliyoruz ona bir bakalım. Ardından telefon uygulamasıyla devam edelim. B yüz videosunu izlediyseniz B iki yüzde de aynı sahne, aynı kıyafet, aynı insan, sadece ışığın değiştiğini görebilirsiniz. Efendim B serisi özel bir ışık serisi olduğu için daha çok stüdyo ortamında kullanım için tasarlanmış. Ben de böyle bir stüdyo ortamı yaratmak istedim sizlere. Kamera ayarlarımız bir bölü elli. Bu arada kameramız burada değil tabii ki. Burada monitörümüz var. Kamera ayarlarımız bir bölü elli f beş nokta altı I S O sekiz yüz şeklinde. Üzerinde herhangi bir aksesuar yok. Ben de baka baka kör olacağım. Yakında az kaldı. Şöyle birazcık daha toparlanayım. Ee, ışık şiddeti şu anda yüzde on dörtte. Yaklaşık olarak eksi sıfır nokta yedi pozlama veriyor. Bakalım biraz arttıralım ne olacak. Eksi üçe düştük. Bakalım şu yirmiye gelince sıfırlayacağız mı acaba? Şu an yirmideyim. Neredeyse sıfırlan. Bir sıfırlıyor, bir eksi sıfır üç oluyor. Hareketime göre değişiyor. Ee, yüzde yirmilik bir dilimde B iki yüz oldukça iyi bir ışık veriyor. Hatta birazcık sert bile veriyor. Ee, aynı şekilde B yüz yüzde elliyi kullanmayı gerektiriyordu bu koşullar altında. Yani yaklaşık yarı yarıya fark var. Neden? Çünkü biri yüz, biri iki yüz. <laughs> Tabii ki iki katı fark olacak. Ee, tekrar söyleyeyim, üzerine herhangi bir aksesuar yokken oldukça sert bir ışık var. Bütün gölgeler böyle koyu koyu çizgiler şeklinde gözüküyor. Evet, bu tarz bir kullanım çok ideal olmayabilir. Üzerinde daha çok böyle şekillendiricilerle kullanmak gerek. Ama üzerinde herhangi bir şey yokken de durum bu şekilde. İyice kör olabilmek adına reflektörü taktım. Şu an ışık şiddeti sadece yüzde birde. Hatta şöyle yapayım. Kapandık. Şu an yüzde birdeyiz. Ee, hala biraz fazla ışık var şu bölgede. Artık ışık tarafında kısabileceğimiz bir yer kalmadığı için bunu kamera üzerinden yapmamız gerekiyor. İşte I S O'yu düşürebilirsiniz. E, diyaframı kısabilirsiniz biraz daha. E, enstantaneyi tabii sizin tercihinize kalmış değiştirip değiştirmemek ama genelde sabit durması, e, video tarafında daha mantıklı. Tabii kullandığınız F P S'e göre. Her neyse, ışık tarafına geri dönelim. Az önce Kelvin'i göstermediğimi fark ettim. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle öncelikle iki bin yedi yüze gelelim. Mars yüzeyinden bir görüntü oluşturalım. Yavaş yavaş üç bin, üç bin beş yüz, dört bin, dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz, altı bin şu an ve altı bin yedi yüze, altı bin beş yüze kadar çok pardon Kelvin'i ayarlayabiliyoruz. Ben burada şöyle beş bin altı yüze gelelim hızlıca. Evet, beş bin altı yüze gelip bunu kullanalım. Dediğim gibi yüzde, yüzde birdeyiz ama çok sert bir ışık var. Hatta fazla ışık var. Ee, bu kamera ayarlarında çok bile <laughs> geldi bu ışık, iki yüzlük bir ışık. İmdadımıza petekli barn door yetişti. Barn door'un amacı tabii ki yapraklarını kısarak ya da açarak bir yere daha odaklı bir şekilde ışığı göndermek. Yani çevreye daha az ışık vermek. Üzerine bir de petek takılı, otuz derecelik bir petek. Bu da ışığı biraz daha kırıyor. Şu an yüzde birdeyim ama biraz böyle koyu kaldım gibi. O yüzden şöyle yüzde beşlere falan getirsem ne olacak diye merak ediyorum. Bence gayet güzel oldu. Ee, barn door'la birlikte tabii ki reflektörün üzerine takılan bir barn door bu. Bununla birlikte yüzde beş ışık şiddetinde. Şu an her ne kadar eksi iki pozlama verse de, çünkü ortam oldukça karanlık, o yüzden eksi veriyor. Bu ışık şiddeti bu ayarlar ve bu aksesuarla gayet güzel. Işığı yumuşatmanın en kolay yolu tabii ki softbox kullanmak. Şu anda Zhiyun'un parabolik doksanlık softbox'ını kullanıyorum. Tabii ki büyük bir softbox olduğu için yaklaşık olarak artık bir metre mesafeden ışık geliyor. Tabii ki kaynağı hesaplarsak onunla işte bir buçuk iki metre civarında olmuş oluyor kaynak. Ama softbox'ın geldiği yer yaklaşık bir metre. E, tabii ki bu bir engel oluşturduğu için haliyle ışık şiddeti de e, buna göre artması gerekiyor ki bu aydınlığı yakalayabilirsiniz. Şu anda ışık şiddeti yüzde on beşte. E, pozometre yine eksi veriyor her <laughs> zaman olduğu gibi ama tabii ki geniş bir alanı aydınlatmaya çalıştığımız için şu anda eksi veriyor. Bunu da her seferinde söylüyorum. E, yüzde on beş için bu softbox'la gayet iyi. Artık gölgeler, şöyle göstereyim, çok daha yumuşak hatlara sahip. Evet, hala bir gölge var ama tabii ki burada amacımız tamamen gölgeyi yok etmek değil. Bu gölge geçişlerini tamamen yumuşatmak. E, bu nedenle ortayı da, ortamı da biraz aydınlatarak ama daha çok objeye odaklanan, e, gölgeden birazcık arınmış ama soft gölge geçişler olan bir çekim alanı elde edebiliyorsunuz. Benim en sevdiğim kullanım şekli bu. Softbox'ın önüne takılan bir grid ile birlikte. Şu an tabii doksanlık softbox. Ortama giden ışığı biraz daha keserek daha çok odaklı gitmesini sağlıyor. Tabii ki grid, ben de böyle baka baka çok az kaldı, kör olmak üzereyim. E, tabii ki grid birazcık daha buna engel olduğu için ışık şiddetini birazcık daha arttırmak gerekiyor. Şu an yüzde otuz beş ışık şiddetinde yeterli bence. Hatta birazcık fazla bile, şöyle otuz ikilere falan gelsek daha güzel olacak gibi. Şu anda da yüzde otuz ikide bakıyorum. Oldukça iyi, oldukça yeterli.
Daha büyük softbox'lar da kullanabilirsiniz tabii ki. Bu doksanlık bu çekim senaryosu için gayet yeterli. E, boydan bir çekim yapacaksanız o zaman tabii ki daha büyük, daha geniş softbox'ları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Derseniz ki ben hem objeyi hem de ortamı aydınlatayım, en güzel çözüm lantern kullanmak. Zhiyun'un seksen beşlik lantern takılı şu anda. Dediğim gibi amacımız artık koyu alanlardan çıkıp daha böyle ferah, böyle daha aydınlık bir çekim alanı yaratmak. Artık zaten burada da kocaman bir top olduğunu <laughs> görebilirsiniz. E, gölgede kalan alanlar hariç her yer rahatlıkla aydınlanıyor. Temelde bu bir softbox olduğu için gölgelerimiz de şöyle yüzüme de şöyle getireyim hatta biraz. E, gölgelerde oldukça yumuşak bir geçiş şeklinde bize yansımış oluyor. Başka bir kullanım alanı daha var. Kutu içerisinden çıkan skirtleri kullanarak ortamı değil de daha çok ortayı aydınlatan bir setup da yaratabilirsiniz. Bu arada ışık şiddetini söylemeyi unutmuşum. Şu anda yüzde on beş ışık şiddetindeyiz. Ee, arkadaşımız yine eksi bir nokta üç stop pozlama veriyor. Ama ona takılmıyoruz şu anda. Dediğim gibi amacımız bu. Birazcık daha sanki arttırsak nasıl olur onu da şimdi merak ettim ben. yüzde yirmiye getirelim mesela. yüzde yirmi yaptık. Sanki yüzde yirmi daha iyi gibi. Şu anda da yüzde yirmi ışık şiddetinde görüyorsunuz efendim beni. Gelelim telefon uygulamasına. Uygulamamızın adı Z Y Vega. Ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bu sefer hem B yüz hem de B iki yüz ekleyerek anlatım yapacağım. Sağ alttaki artıya basıp açılan pencereden bir renk seçerek ve isim vererek sekansı oluşturuyoruz. Bu sekansa girip sağ üstteki artıya basıyoruz. Eğer ışıktaki Bluetooth başka bir telefona bağlıysa önce ışıktaki Bluetooth'u resetliyoruz. Sonrasında bağlanmak istediğiniz ışıkları listede görebilirsiniz. Bağlantı sonrası eğer bir güncelleme varsa ışığın yan kısmında kırmızı nokta ile belirtilecek ki B iki yüzde bir güncelleme mevcut. Güncelleme sonrası hemen ışığı kullanmaya başlayabilirsiniz. Eğer birden fazla ışık bağlı ve hangisinin hangisi olduğunu öğrenmek isterseniz yanlarındaki ampul simgesine basabilirsiniz. Böylece ışık yanıp sönerek hangisi olduğunu size gösterecektir. Kontrol merkezi bölümünde bağlı olan ışıkların hepsini aynı anda kontrol edebilir veya teker teker ayarlarını değiştirebilirsiniz. Coloring kısmında belirleyeceğiniz başlangıç ve bitiş kelvinlerinde bir hareket yaratabilir, yaptığınız ayarları farklı presetler olarak kaydedebilir veya geri çağırabilirsiniz. Sağ üst kısımda petler bölümü var. Buraya tüm ışıklarınızı ekleyerek farklı stillerde kullanım sağlayabilirsiniz. Grup simgesinde ise eklediğiniz ışıkların hepsini bir grup içerisinde toplayıp tek bir noktadan rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. İstediğiniz ışığın üzerine bastığınızda direkt bu alan karşınıza çıkıyor. Işığı sağ üstten açıp kapatmak mümkün. Açma kapamanın yanında ise mevcut ışığın renk sıcaklığını görebiliyorsunuz.
Alt kısımda parlaklık ve Kelvin'i sürgüyü sağa sola doğru hareket ettirerek veya artı eksi simgelerine dokunarak ayarlayabilirsiniz. Bununla beraber alt kısımda hazır şablonlar şeklinde Kelvin ayarlarını da görmek ve seçmek mümkün olacaktır. Alttaki simgelerde jel bölümüne bastığınızda C T O ve C T B olarak jelleri ayarlayabiliyorsunuz. C C T Pair'e bastığınızda telefonunuzun kamerası açılıyor ve çevredeki herhangi bir şey üzerine gelip Kelvin'i buradan seçebiliyorsunuz. Daha önce bazı Zhiyun ışık videolarında söylediğim gibi burada olmayan ve niye olmadığını bilmediğim efektler bölümü var ama tabii ki yok şu anda. Umarım ilerleyen zamanlarda bir güncellemeyle yazılıma bir efekt bölümü getirirler. Çünkü uygulama üzerinden efektleri kontrol etmek, görmek çok daha güzel olacaktır. Zhiyun Molus B serisi özellikle uzun süreli iç mekan çekimleri için mükemmel bir sistem. Çalışması için ekstra donanımlara sahip olmayışı rakiplerine göre nispeten daha küçük, hafif ve sessiz olmasıyla bir adım öne çıkıyor diyebiliriz. Bununla beraber soğutma sistemini de çok iyi tasarlamışlar ki uzun kullanımlarda sorun yaşamadan kullanabilirsiniz. Sonuç olarak B iki yüz özellikle küçük, orta ve birazcık da orta üzeri boyutlu obje çekimlerinizde, portre çekimlerinizde ve orta boyutlu setlerinizde mükemmel bir iş çıkaracaktır. Bununla beraber doğru renkleri göstereceğini de söylemek gerek. Ha bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Molus B iki yüzü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.